Çift yatağa uzanır uzanmaz binanın içinden silah sesleri duydu. Öylesine korktular ki hemen ayağa fırlayıp valizlerini hazırlamaya başladılar. Adam panikle ışığı söndürdü, masanın üzerindeki eşyaları topladı ve aceleyle valize tıktı. Ardından valizi hızla yatağın altına sakladı. Eşyaları toplamayı bitirdikten sonra kadın koşarak tuvalete gitti. Bu sırada adam yatak örtüsünün kırışıklıklarını dikkatlice düzeltti. Hatta yastıktaki izleri bile silmeye özen gösterdi. İşini bitirir bitirmez o da tuvalete saklandı. Kadın sessizce kapıyı kapattı. Sonunda çift birbirine sıkıca sarılıp bir köşeye çömeldi. Yüksek bir gürültüyle titreyerek beklemeye başladı. Bir polis kapıyı iterek içeri girdi ve el feneriyle etrafı kontrol etmeye başladı. Düzgünce yapılmış yataklar ve temiz zemin, odanın sanki hiç kullanılmamış gibi görünmesini sağlıyordu. Ancak kısa süre sonra polis yan taraftaki tuvaleti fark etti. Adımların sesini duyan çift korkudan nefeslerini tuttu. Polis, mobilyaların etrafını araştırdığında içeride sadece paslı ve kirli bir küvet, sararmış lekelerle dolu lavabo ve tuvalet buldu. Bu iğrenç manzara karşısında midesi bulanan polis, odanın tamamen terk edilmiş olduğuna karar verdi ve arkasını dönüp çıktı. Siyah çift rahat bir nefes aldı. Ancak binanın içinde polisler diğer kaçak göçmenleri yakalamaya devam ediyordu. Çift hızla pencereden atladı ama daha uzaklaşamadan başlarının üzerinde silahlı bir helikopter belirdi. Projektörlerden kaçmak için yol kenarındaki yeşil alana sığınmaktan başka çareleri yoktu. Ancak beklenmedik bir şekilde bir polis oraya doğru yaklaştı.